Merhaba arkadaşlar. Daha önceki anlatmış olduğum MyNet siteden indirmiş olduğumuz dosyaları tekrardan başka bir server'a yükleyerek anlatacağım. Bildiğiniz gibi birçok lightbox uygulaması var. Bunlardan bir tanesi de daha önce benim de indirmiş olduğum Peter Photo uygulaması. Google'a açıyoruz ve Peter Photo jQuery, Peter Photo jQuery'yi tıklıyoruz. Açılan sayfayı bastığımızda alt tarafta download yazan yere tıklıyoruz. Uygulamayı bilgisayarımıza indiriyoruz. Bilgisayarımıza indirdikten sonra Dreamweaver'ı açıp daha önce de düzenlediğimiz gibi tekrardan burada düzenleyeceğiz. Bunları silebiliriz. Şimdi bir isim alanı açıp yeni diyelim. Dediğimiz alana indirdiğimiz dosyalarını aktaralım. Aktarma işlemi tamamlandıktan sonra bir site adı oluşturalım. Site adına deneme diyelim.
Evet. Tekrar aynı şekilde kaydet diyelim. Gördüğünüz gibi alt tarafta açıldı. Şimdi indeks sayfasına basalım. İndeks sayfasına bastığımız zaman kodlar gelecek karşınıza. Görüyorsunuz. Bir sürü içerikten bahsediyor. Bir save'leyip görüntüleyelim. Gördüğünüz gibi çalışır vaziyette kodlar. Şimdi daha önce de uygulamış olduğumuz gibi burada da diğer uygulamaları yapacağız. Evet, görüyorsunuz. Şuraya kendi sitemizin JS dosyalarını, CSS dosyalarını ekleyeceğiz. Bunu da yapabilmek için bir server alanına gideceğiz. Google'u açıp EUNU diyoruz. Buradan bir domain adı alıyoruz. İsim adı. Ben daha önce kayıtlı olduğum için buradan direkt giriş yapabilirim. Giriş yaptım. Bir proje oluşturuyoruz. Proje ismini sayfa açıldığı zaman kullanım alanından oluşturabilirsiniz buradan. Projeyi oluşturduktan sonra kendi projelerinizi görüntüleyebilirsiniz. Buradan isim alanı var. Gördüğünüz gibi. Daha önce ben yüklemiştim. Yüklemiş olduğum JS dosyaları ve CSS dosyaları burada görüntüleniyor.
Aynı MyNet sitede yaptığımız uygulamayı aynısını yapacağız. Fakat bir fark daha var. MyNet sitede yüklemiş olduğumuz kullanımı biraz daha basitti. Şimdi bunu FileZilla 1 diye bir program kullanarak gene basit indirgeyeceğiz. Bunu da Google'a FileZilla indir diyerek bulabiliriz. Buradan gezginlerden olur. Herhangi bir siteden indirebiliriz. İndirdikten sonra programı kuralım. Program açıldığında şöyle bir bağlantı çıkacak karşınıza. Sunucu dediği alana size verilen bu sunucu alanını kopyalayıp yapıştırın. Ve kullanıcı adı dediği alana da burayı kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Sitenizin şifresini girin. Gördüğünüz gibi alan açılıyor bu tarafta. Oluşturduğunuz klasörün içerisine, dosya klasörünün içerisine aktaracağız şimdi. Burada gördüğünüz gibi bizim aktarmış olduğumuz dosyalar mevcut. Bunların düzenlemesini yapacağız. Bunların düzenlemesinde daha önce yaptığımız gibi pek bir fark yok. Şimdi bilgisayarımızdan eklemiş olduğumuz